Dünyada Türklerden başka e, ecdadını yere göre sığdıramayan başka bir ırk, başka bir e, millet yoktur. Dünyadan. Ne yazık ki bunu yapmak için uydurdukları yalanlara yine kendileri Dünyadan. inanıyorlar. Evet. Söz hakkı tanıdığınız için teşekkür ediyorum evet. Anlamadım ben. Niye anlamıyorum? Dünyada Benim diyor, bizden başka bir şey var? Türkçelerde mi var? Türkçelerde de var. Mikrofonda Türkçelerde da var. niye var biliyor musunuz? Mikrofonu çok ağzına yanaştırdım. Hiç alakası yok. Hiç hiç hiç, hiç, hiç. etnik şeyle bölgeyle hiç alakası yok. Türkçe diş önde konuşulan prodental bir lisandır böyle. Yemin birisi diyor böyle, avcılar diyor anlamıyorum. Yani avcılar ya av işte av avcılar yani. Bütün konuşmalar böyle o şeyler o reklam için açıyorlar ya delireceğim yani o kız çocuklarına. Hele onlar yapıyor. Şimdi ben size anlamadım kusura değil bakmayın mi? tercüme ediyor Abbas Bey o daha pederdi. Türklerden başka ecdadıyla övünen bir başka ulus yok var ama belki böyle övünmüyor. Git Fransa'ya da görürsün nasıl övündüklerini. Hem öyle bir övünüyorlar ki sırf Fransız veletleri değil Türkler bile Fransız oluyordu okuyunca. Bir arkadaşa sordum niye Fransız okuluna yollamıyorsun Paris'te dedim. Ben Fransız milliyetçisi çocuk yetiştirecek değilim dedi yani. International School'a yolluyor. Bütün herkes yapar bunu. Komünist Rusya yapar, Macaristan yapar. Almanlar yapmaz görünür yapar, boş versen. Yani bunu yapmanın usulü vardır. Usulü vardır. Ee, Affedersiniz böyle düdük çalar gibi adamın kafasını şişirmeniz kaval gibi lüzumsuzdur. Onun usulü vardır, erkanı vardır. Onun için diyoruz rafine tarih, rafine edebiyat okuyun, dünya edebiyatı okuyun diye. Türkiye'de Türk milliyetçiliği yapmak istemeyen, efendim işte bütün bu padişahları falan bana ne benim ecdadım değil ki diyen varsa onlar da kendi ecdadını aynı şekilde sevip, okumak, öğrenmek zorundadır. Böyle el alemi tahrip etmekle kendi kimliğini çizemezsin. Onu size söyleyeyim. Kendi kimliğini çizmek için kendi tarihini kendin yorumlayacaksın. Bu başkasına şey ya yani böyle otur mesela bu Almanlar ne kadar aşağılık bir millet. Bunu Rusya'da yaparlar bazı Türkler. Bu Ruslar bu kadar aşağılık bir millet. E Yemeyi bilmiyor, içmeyi bilmiyor, affedersiniz bilmem neyi bilmiyor, git kenefine bak falan. Konuşurlar bunu. İşte bu Ruslar öyle haildir ki, işte efendim e, da Tanrı demiş ki ne istersin komşuna da iki mislini yalnız isteyeceksin. Bir gözümü çıkar demiş falan. Böyle şeyler yaparlar. Bunlar çıkış yolu değildir. Çünkü aynı milletin gidip galerilerine, tablolarına, tiyatrosuna, operasına hayranlıkla bakmayı biliyorsun. Puşkin'i okuyorsun, bilmem ne yapıyorsun. İnsanlar kendi geçmişlerini, kolektif şuurlarını inşa etmek için kendi geçmişini öğrenecek. O da tarihle olur, coğrafya ile olur, edebiyatla olur. Bunlar olmadan böyle Türkiye'de yapıldığı gibi devamlı bundan uğraşılıyor. Ne münasebet? O da işte bu toplumun maziye ecdadım diyorsa adam herhalde Osmanlı hanedanını kastetmiyor yani Rizeli Başbakan. Ecdadı işte ve Türkler padişahlarını monarşist olarak sevmezler. Padişahların doğrudan doğruya bu memleketin yöneticileri, mareşalları işte onlara bir şöhret kazandıran büyük adamlar olarak tutarlar. Hiç kimsenin de cumhuriyetçilikle bir problemi yoktur bu memlekette. Onu da söyleyeyim size. Burada böyle cumhuriyet düşmanı falan birkaç kişi adam vardır. Ki bunlar Avrupa'da biliyorsunuz monarşist partiler vardır böyle yani çok önemlidir. Onun için onun üzerinde duracağız. Lütfen bir şeyi yaparken, milli kimlik çizerken herkesin kendi şeyini, kimliğini ait olduğu yeri hissettiğini doğru dürüst bilimsel yönle İnceleyip benim gayret etmesi lazım. Başka yerlere gitti.